Araçlarda kamera zorunluluğu hakkındaki haberleri kesinlikle görmüşsünüzdür. Peki bir araç kamerası alırken sadece bir araç kamerası olması yeterli mi? Elbette ki değil. Bir araç kamerası alırken sadece önümüzü göstersin ya da var olan anları kayıt etmesi bizim için yeterli değil. Halihazırda piyasada olan A sekiz yüz S'nin bir üst modeli olan bu kamera otomobilinizi sadece güvenlik anlamında her anını kaydedip sizin canınızı ve malınızı korumakla kalmayıp aynı zamanda birçok otomobilde bugün olmayan güvenlik özelliklerini de beraberinde getiriyor. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden yetmiş M A A sekiz yüz S E'nin kutu açılışına geçelim. Başta da dediğim gibi dostlar, şu an ellerimde hali hazırda var olan A sekiz yüz S'nin daha gelişmiş bir üst versiyonu A sekiz yüz S E'yi tutuyorum. Hatırlarsanız bundan birkaç ay önce de üç yüz altmış derece kendi etrafında dönebilme özelliğine sahip dört K Omni'yi sizlerle incelemiştik. Onu da hala aracımızda kullanıyoruz. Tabi sizden yoğun şekilde daha uygun fiyatlı bir kamera talebi sürekli geliyordu. Tüm bunların üstüne araçlarda kamera zorunluluğu da gelince şu an ellerimde Summit tarafından garantili şekilde yetmiş M A A sekiz yüz S E modelini görüyorsunuz. Yine hem ön hem de arka kameranın olduğu bir sette karşınızdayım. yetmiş M A'yı ben kamera kalitesi ve ekstra özelliklerinden dolayı çok beğeniyorum. Şu an eşe dosta herkese de tavsiye edip aldırıyorum. Hemen bakalım bakalım kutunun içinden neler çıkacak. Bu kutunun kalitesi ve açılış tarzı da kesinlikle görüntü kalitesi kadar iyi hissettiriyor. Bu mini çantanın içinde hem ön hem de arka kameranın kullanım kılavuzlarıyla birlikte benim için mükemmel özellik diyebileceğim bu kameranın yapışkanlarının camda iz bırakmaması için koruyucu cam kılavuzları duruyor. Geldik şimdi asıl bizim ganimetlere. Başrol oyuncumuz A sekiz yüz S E'nin şahsını şu an görüyorsunuz. Tasarımıyla birazdan göstereceğim. Kocaman ekranıyla, ayarlanabilir kamera lensiyle ve öyle gözünüzü rahatsız etmeyecek boyutlarıyla şu an ellerimde. Hemen yan tarafında kuzu kuzu birlikte yattıkları bin seksen p H D görüntü kalitesi ve en önemlisi en koyu cam filmli arka camlarda dahi en net görüntüyü almamızı sağlayıp tabiri caizse arkamızı kollayan ikinci kameramız da bu şekilde. Kutunun devamında da bir otomobilin başından sonuna rahatça yetebilecek uzunlukta bağlantı kabloları ve on iki volt çakmaklık güç adaptörünü koymuşlar. Tabi bu çakmaklık girişiyle ilgili şunu söylemek istiyorum. Mesela şu an içinde olduğumuz I D dördün konsolunda herhangi bir on iki volt girişi bulunmuyor. O yüzden gücü ta bagajda duran on iki volt girişinden alacağız. Bu da önemli bir detay, özellikle de kablo uzunluğunda. Şimdi hiç vakit kaybetmeden kameralarımızın kurulumunu yapalım. Kablomuzun bir ucunu kameraya, diğer ucunu. Bu tarz otomobillerin en büyük handikaplarından bir tanesi, mesela bu otomobilde on iki volt soket girişi bagajda bulunduğu için biz gücü bagajdan almak zorunda kaldık. Sizin de otomobilinizde bu farklı yerlerde olabilir. Yine de yetmiş M'nin o uzun kablosu sayesinde bu da herhangi bir sorun çıkartmıyor. Şöyle üzerindeki jelatini sökmek aşırı zevkli. Yandaki güç düğmesine basılı tutarak ilk marşımızı yapalım. Hemen dilimizi seçelim. Basmıyor mu? Ekranların dokunmatik olmasına o kadar çok alıştık ki ben de diyorum niye basmıyor. Hemen buradan Türkçemizi seçelim.
Sonrasında kameramızı cep telefonu üzerinden kontrol etmek, kayıtları izlemek ve kaydetmek için uygulama kare kodu geldi. Ve son işlemde elbette bir hafıza kartı takmamızı istiyor. otuz iki gigabayttan iki yüz elli altı gigabayta kadar hafıza kartı takabiliyorsunuz. Ondan önce cama bir montajımızı yapalım. Hemen saniyeler içerisinde yapıyoruz dostlar. O kadar kolay ve zahmetsiz ki koruyucuyu da yapıştırdık. Kutu içinden kamerayı tutacak ve istediğinizde onu çıkartmanızı sağlayacak bir de böyle bir aparat bulunuyor. Böyle kamera cam üzerindeyken de sürgülü şekilde takıp çıkartabileceksiniz. Gerçekten aşırı pratik bir olay. Çünkü bundan niye bahsediyorum? Bu birçok kamerada mevcut değil. Şimdi dostlar aynı şekilde arka kameranın da montajını gerçekleştireceğiz. Burada da içeriden çıkan bu şeffaf koruma bandıyla beraber camımızı koruyacağız. Bu arada şunu da şimdiden söyleyeyim. Arka camda üç numara film var. Bunun da performansını şimdi izliyorsunuz. Şu detayı da atlamayalım. Yapıştırıcımız da üç M kalitesinde. Camı montajladıktan sonra kameranın açısını da ben göz kararı hesaplayıp yaptım ama siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi dostlar bu uçlardan, şu uzun kablonun bir ucundan bir tanesini arka kameraya takacağız. Diğer ucunu da ön taraftaki kameramıza takacağız. Zaten şimdi uygulama üzerinden de bakacağız. Arka kameranın da bağlantılarını doğru şekilde yapıyoruz dostlar. Şuradaki ince okların aynı yere denk gelmesi lazım. Şimdi dostlar arka kameradan almış olduğumuz diğer ucu da hemen şuradaki girişe takıyoruz ve böylelikle kameramızın bağlantısını da tam anlamıyla yapmış oluyoruz. Hafıza kartını takınca bir format istiyor tabi. Play Store ve App Store'dan indirdiğimiz yetmiş mai uygulamasını açıp oradan bağlantıyı yapıyorsunuz. Hızlıca size içerisinde hangi özelliklerin olduğunu da göstereyim. Hadi bizim burada zaten daha öncesinde bağlandığımız Omni dört K'nın da şeyini görüyorsunuz, kendisini görüyorsunuz. Buradan cihaz ekle diyorsunuz. Bu arada şunu söyleyeyim, aracınızda CarPlay bağlantısı varsa ve telefon Bluetooth, Wi-Fi ile ona bağlıysa kamerayı görmüyor. Oradan bir kopartmak gerek önce. Bu kameranın en güzel özelliklerinden biri ayarları hem kendi ekranı üzerinden hem de cep telefonu üzerinden yapabilmeniz kesinlikle. Aynı zamanda Wi-Fi erişim noktası da açılsın. Evet, şu andan itibaren Wi-Fi'miz açıldı. Bu ayarı yapmanız lazım. Parolası da bir iki üç dört beş altı yedi sekiz diye. Şimdi şurada zaten cihazımız çıktı. Şöyle cihazımıza bir tıklayalım bakalım. Uygulamayı kullanırken izin ver diyelim. Bağlantıya izin ver dedim ve araç kamerası şu anda bağlanıyor. Yetkinleştirme yetkinleştirmek için bağlanın diyor. Ona da okeyliyoruz. Ve şu anda sanırsam artık araç kameramız bağlandı. Araç kamerası noktasına bağlanma. Wi-Fi noktası bağlanma. Katıl diyorum. Araç kamerasında CarPlay'e bağlandığı zaman Evet, CarPlay'e bağlandığı zaman kameraya bağlanmıyor. Şu andan itibaren şöyle göstereyim hatta çekim yaptığı yeri ekran üzerinden de an be an şekilde görüyorsunuz. Şu anda uygulamaya bağlandığı için burada uygulamaya bağlandı yazıyor. Yani ekranda herhangi bir şey göremiyorsunuz. Uygulama üzerinden de mesela arka kameraya şöyle bir geçiş yapabileceğiz. Arka kameranın şu anda geçişini görüyorsunuz. Buradan da ön kameraya geçiyorsunuz. Mesela resim çekebilirsiniz. Ya da kamerayla ilgili ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Videonun kodlama formatı, çözünürlük, kayıt süresi, video üzerindeki hız ve koordinat filigranları, hepimizin en çok merak ettiği çarpışma anlarını kaydetme özelliği ve A D A S. Tabi bunun için kalibrasyon istiyor. Hemen kameramızı tek hamlede yerine yerleştirelim. Kalibrasyonu başlat dediğim zaman da lensi kabul ediyorsunuz. Şu anda kalibrasyonu tamamlandı. Çarpışma...
A D A S kalibre ediliyor. Lütfen araç hızını saatte kırk kilometre hızda ya da daha yüksek bir hızda tutun.
Evet, duyduğunuz zilin sesini dostlar. Bu şekilde de bizi uyarıyor. Önden çarpışma önleyici, şerit izleme, işte önden araç çalıştırma uyarısı, yaya çarpışma uyarısı ya da sürücü çarpışma uyarısı gibi şeyleri de bize yol üzerindeyken sesli olarak sürekli söylüyor. Burada kalibrasyonlarımızı da yaptık. Aynı zamanda bu sesi de kaydedebiliyor. Buradan da sesi kaydedip kaydetmemesini de seçebiliyorsunuz. İşte burada da diğer ayarları, tarih saat formatını buradan da değiştirebilirsiniz. Bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelin bir de sürüşe geçelim. Bakalım yetmiş Mayıs şu anda akşam böyle tam namazdan önce, ezandan önce de arkadan da polisler geliyor. Güvenliğimizi de sağlam alarak sürüşe geçelim. Yola da yavaştan çıkarken mutlaka görürsünüz. A sekiz yüz S'ye göre neden bunu tercih ediyorum ondan bahsedeyim. A sekiz yüz S E yani şu an izlediğiniz kamera herhangi bir çarpışma anından üç dakika öncesi ve otuz saniye sonrasına kadar kayıt yapabilen ön kayıt acil durum sistemine sahip. Böylece yalnızca kazayı değil, öncesi ve sonrasında kaydediyorsunuz. A sekiz yüz S ise normal döngüsel kayıta sahip. Araç kameralarında yine çokça karşımıza çıkan batarya konusunda da A sekiz yüz S normal bataryaya sahipken A sekiz yüz S E daha dayanıklı ve sıcaklıklara karşı da ekstra dayanıklı süper kapasitöre sahip. Çünkü camın altında direkt güneş ışığında sıkıntılı şeyler bunlar. Süper kapasitör sayesinde eksi otuz ila artı yetmiş dereceye kadar sıcaklıklara dayanabilirken beş yüz bin şarj döngüsü kadar da uzun ömürlü hale geliyor. Bağlantı tarafında da Wi-Fi altıya sahip. Bir de tabi f bir nokta elli beş diyaframlı lensler de geliştirilince özellikle gece görüntüsü daha da iyi hale geliyor. Ben de size gerçekten çekim kalitesini göstermek için onu en zorlu seviyede test ediyorum dostlar. Böyle tam gün batımıyla gecenin karanlığında bakalım gerçekten görüntü kalitesi iyi mi? Bu arada benim sevdiğim özelliklerden bir diğeri de dahili G P S'e sahip olması oldu. Böylece uygulama üzerinden gittiğiniz yerleri harita üzerinden görebiliyorsunuz. Sesli komut <laughs> özelliği de var ama şimdilik sadece İngilizce, Japonca ve İtalyanca çalışıyor. Artık bu üç dilden birini bilenler bunu da kullanabilir. yetmiş M A sekiz yüz S E ile hayatımıza dahil olan ve sürüşleri daha güvenli hale getiren özelliklerin başında elbette A D A S geliyor. Ön çarpışma uyarısı, şeritten ayrılma uyarısı, şeritten ayrılma alarmı, yaya ve bisiklet uyarısıyla beş farklı A D A S modunu evet tek bir kamerayla aracınıza katabiliyorsunuz. Kullanırken de gerçekten çok işe yarıyor. İsteğe bağlı açıp kapatabildiğiniz bu özellikle sürüşünüzü kayıt altına alırken güvenliğinizi artırabilirsiniz. yetmiş M A A sekiz yüz S'yi incelemek ve satın almak için de aşağıya ürün linklerini bırakıyorum dostlar. Mutlaka bir göz atın derim. Ayrıca hem yetmiş M A A sekiz yüz S E için hem de aklınıza takılan diğer detaylar için de yorum kısmına yorumlarınızı ve sorularınızı yazmayı unutmayın. Tüm yorumları cevaplamaya devam ediyorum. yetmiş M A sekiz yüz S E'de gecenin karanlığı ne kadar karanlık olursa olsun ortamda sadece ufak bir ışık bulmasıyla dahi plakaları daha okunur hale getiriyor. Özellikle bir araç kamerasında sahip olması en fazla gerekli şeylerden bir tanesi kesinlikle plakanın okunabilir olması oluyor. Çünkü başınıza herhangi bir olay geldiği zaman, aracınıza birisi çarptığı zaman onu en kolay bulmanın yollarından bir tanesi plakayı öğrenebilmek. Plakanın böyle önemli bir yere sahip olması da bir araç kamerasında elbette ki en önemli kriterlerden bir tanesi haline geliyor. Evet, ortamın çok ışıksız olması bir dezavantaj ama fazla ışıklı olması da ışığın yansımasından dolayı birçok kamerada sorun yaratıyor, özellikle de kayıt sırasında. yetmiş M I'nin f bir nokta elli beş diyafram değerine sahip lensleriyle beraber ortamın ışığının seviyesi ne olursa olsun, karşıdan direkt gözünüze böyle güneş de gelse plakalar, tabelalar ve yol üzerindeki diğer detaylar kaybolmadan dört K netliğinde kaydediliyor. yetmiş M A A sekiz yüz S'yi incelemek ve satın almak için de aşağıya ürün linklerini bırakıyorum dostlar. Mutlaka bir göz atın derim.